Üstlendiği, konuşamadım kusura bakmayın. Asus Çılgın Çekirgeler turnuvasının finalindeyiz arkadaşlar. İkinci maçtayız. İlk maçı Hamdi aldı. Şampiyonluğa bir adım daha yakın Ace'e göre ve e, şu anda avantajlı konumda olan arkadaşımız Shakuras Plato'nun e, güneydoğu kanadında diyelim yer alacak. Ve rakibi Ace mutlaka bu maçı kazanması lazım geri dönebilmek için. O da e, güneybatıda yer alacak arkadaşlar. Havadan yakın pozisyonlar ki bu Overlord doğal olarak doğru noktaya gidiyor. Bakalım maç nelere gebe. Hamdi'den gene çılgın hareketler görecek miyiz? Yoksa Ace sağlam oyunuyla, sağlam ünite ve e, ordu yerleşimiyle Hamdi'yi de aşmayı becerecek mi? Hep beraber şahitlik yapacağız buna.
U Ace bu arada tüm işçileri bir çekti. Boşa tıkladı. Bir e, mineral toplama zamanı kaybetti. Sanırım böyle biraz spamlarken sağ solu.
Evet.
Şu an mesela işçisi fazladan bekliyor. Yani supply dikeli çok oldu ki yeni attı. Yani Zerghamdi bir on beş pool veya on dört on altı pool yaparsa yine cezalandıramaz bu gidişle.
Evet, bir <laughs> Şura Lodrik, onu da söylemiş olalım. Bilmiyorum gerçi yayının çözünürlüğü yazıları okumaya yetiyor mu ama Lodrik'e selamlar iletti arkadaşlar. Hamdi kardeşimiz. Burada bu arada bir baraks gizli bir şekilde yapılıyor. Yani tabi bilmiyorum buna ne kadar gizli diyebiliriz ama en azından Zerghamdi'nin scout'ı çok fazla aklına gelmeyecek bir noktadır. Overlord'a bakıyorum ben, tabii ki orayı görme ihtimali yok. Sadece Ace'in burada olduğunu gördü, emin oldu ve geri çekti. İkinci üstünde doğal üstüne attı. Hemen spawning pool'da ardında görüyorsunuz arkadaşlar. Ace S C V'sini gönderiyor Scout için.
O baraka büyük ihtimalle kalkıp aşağı bile inebilir oradayken. Hani aşağıdan yollarsa Marinleri çok daha kısa bir yol yürüyecekler. Bakalım nasıl yapacak.
Evet.
Ama bence rakibinin ilk maç on beş bu on beş hatch yaptığını gördü. Yani bir defa daha izin vermeyecek ona, cezalandırdı.
Galiba iki, e, Turex, yani aynen dediğin gibi aşağı iniyor bu arada. İki Baraks'tan bir baskı uygulamaya çalışacak Ace. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Bunker'ı gördüğünüz üzere tam rampayı e, görecek şekilde inşa etmeye başladı. Yani rampadan inen üniteleri görecek şekilde. Şimdi üç drone çekti oraya. İşte orada bakalım bir mikro savaşları göreceğiz. Neler olup bitecek. Yaptı bıraktı. Güzel bir fikir aslında.
Bence S C V'yi kovalamalıydı aslında. O bunker'ı sonuçta döve döve kesemeyeceği belli.
Ve ve yok, gene sıyrılmayı başardı. İki marin imdada yetişti. dört ling var. Bakalım ne olacak. İptal etti. Şimdi ling üç marin oldu.
Ve dronelamaya başladı. Şu anda Hamdi altı ling'den sonra yeterli olduğuna kanaat getirdi ki drone basmaya başladı. Karşılarında dört marine var ama.
Çok yanlış bir move oldu.
Bakalım, burada bir Spine Crawler var tabi defansif anlamda ama marine sayısı gittikçe artıyor. Çok ilginç bir noktaya bunker görüyoruz arkadaşlar. Haritanın bayağı bir e, en azından Zerghamdi'ye yakın kanadı diyelim. Ortanın biraz ilerisinde. Bir yandan da Command Center'ını aldı ve gördüğünüz üzere rampayı blokluyor. Başta baskı uygulamayı denedi. Ne kadar başarılı oldu tartışılır. İşçi sayılarına bakalım hemen. yirmiye on sekiz, tabi Mule olduğu için eşitlik var. altı Marine, on iki Ling, iki Queen ve e, Ace de ikinci üssünü koru, bu sırada ko-, e, güvenlik altına almayı başardı. Bakalım bu iki, e, bunker'ı bir merkez nokta kabul edip buraya, e, ordularını yığacak mı, yoksa sadece, e, Zerghamdi'ye gözdağı vermek için, onu daha baskı altında tutmak için mi dikiyor? Birazdan onu da öğreneceğiz arkadaşlar.
Yani pek efektif olamadı bence o iki bunker açılışıyla. Hani bir üç parti ling bastırabildi sadece.
Hı hı.
Onun dışında ne bir drone alabildi ne başka bir şey yaptı. Hani oyunun başında Zerg biraz öne geçti açıkçası ama bakalım bu bunkerlar ne kadar işe yarayacak.
Toplamda, e, ling sayısı bakıyorum on sekiz. Speed de bitmek üzere. Şimdi Spine Crawler'ları da biraz ilerletiyor creep'ini yayabilmek için.
Bu arada Terra'nın base'i kapalı mı rampası? Ben pek kestiremiyorum. O sağ tarafta bir açıklık var gibi geliyor bana şu an.
Ür- Ona hemen bakacağız. Üretimde bu arada on sekiz ling vardı az evvel. Şu sağ Barracks'ın o taraftan mı diyorsun?
Evet.
Evet, olabilir çünkü burada bir supply yok. Şey, supply depot yok. Bu arada yalnız lair var mı? Lair henüz yok. Bir an dedim çok fazla speedling basıyor. Gene bir Nidus oyunu görebilir miyiz diye ümit ettim ama.
Şu an bir rambay yapıyor yukarıda yolladığı ıı, yere.
Evet.
Ki bakalım eğer orada delik varsa çok can yakacak. Yani arkada sadece iki marine var. İki tane de bunker var. Yani buradan çıksa çıksa bir üç tane daha marine çıkar. Bakalım girebilecek mi? Ve aa giriyordu.
Ki ne yaptın?
Geri çıktı. Aman.
İlginç oldu. Yani evet, artık oraya da supply depot'u attı, çok geç.
Oyunu kazanabilirdi şu an. Hatta kupayı kazanabilirdi.
Bu bunkerlardan kurtulmak istiyor ki rahatlıkla kurtulacaktır. Salvage şansı da yok. Evet, oradaki marinler de yem olacak. Haliyle Hamdi supply'da üstünlüğü de kazanmış oldu. Ama orada bilmiyorum yani bayağı neredeyse girdi içeri, sonra geri çekti. Galiba beklemiyordu girebileceğini içeri.
Belki hani girebildiğini fark etmedi oradan. Ace fark etti ama hemen oraya bir tane supply atıyor şu an.
Bu arada Ace'de neler oluyor böyle? bir, iki, üç, dört. Pek işçi basmaya niyeti yok galiba. Ace'in mule'larla götürecek oyunu.
Ee,
Evet, şu an inanılmaz bir orbital atmış.
<laughs>
Çok açgözlü orbitaller bunlar. Ah Zerghamdi ah.
Bakın.
Girseydin oyunu alıyor. Turnuvayı alıyordun.
Aynen, şimdi felaket bir duvar var artık burada. Yani Baneling Bust falan filan da yapsa yaramaz. Gerçi zaten öyle bir gidişat yok da. Ee, büyük bir avantajı tepti Zerghamdi, onu söyleyebiliriz. Tabii kendi üçüncü üssü alıyor şu anda. Bir yandan da Ace'in üçüncü üssü alıp almadığını kontrol ediyor. Ki Ace'in öyle bir derdi yok. Şu anda mule'lar yağıyor. İnanılmaz. Income'ı çok merak ettim ben. Doğal olarak ikiye katlıyor şu anda Hamdi'yi. Ee, yalnız işçi sayısında, evet, işçi sayısında da üstünlüğü var bu arada. O da ilginç. Hamdi biraz ordu konusunda aşırı tepki vermiş olsa gerek. Ee, işçi olarak Zerg'in Terran'dan işçi sayısı olarak geride olması yani pek şey değil. Hani gelir olarak mule'lar yüzünden geride kalabilirsiniz de işçi sayınız hep fazladır. Şu üçüncü üst bitsin, bakacağız. Upgrade'lerde Stimpack, kuşatma modu tanklar için Starport üretimde görüyoruz. Zerg tarafında zırh artı bir, saldırı artı bir, Queen devam ediyor tabii üçüncü üst için ve dokuz drone birden basılıyor. Bayağı bir Hamdi makro moduna geçiyor ama Ace buna ne kadar e, izin verecek? Ne kadar şans tanıyacak? üç ling yolladı ve göreceğini gördü. dört tane daha yolluyor. O marini almak istiyor.
<laughs> Aslında şey diyecektim.
<laughs>
Ace bence şey de yapabilir. Şu orbitallerden birini şu aradaki yere indirse. Hani orada bir üç dakikalık mullardan toplasa yine kârdır yani. Şu kendi base'ini harcayacağın o mulları.
Kesinlikle. Kesinlikle çok çok büyük bir getirisi olur gerçekten. Yani bunu Hamdi görecektir ama görse bile yapacağı bir şey yok. Yani linglerle taşları kırana kadar. Şimdi
Yani hani o ilk atacağı bir posta mullarla baya baya bir toplar.
burada bir marin yedi linge karşı, sekiz linge karşı böyle takılıyorlar ikisi de bu karşılıklı. Bakalım e, supply'da hala eşitlik var ki bu daima Terran lehine bir durumdur. Ordu miktarlarına bakıyorum ben. kırka kırk sekiz Hamdi'nin üstünlüğü var. dört Infestor yolda. yirmi iki ling daha. Saldırı artı bir, Combat Shield, Stimpack bitmek üzere. Zırh artı bir ve iki Medevac'te Ace adına üretimde. Bayağı bir meydan savaşına yaklaşıyoruz. Speedling ve Infestor'lar bir tarafta, son derece kuvvetli bir bir Marinler bir tarafta olacak.
Ya aslında şu an hani e, Ace güzel yaptı bu Orbitalleri almakla ama aslında biraz şu an kendi ana benzindeki ve natürelindeki minerallerin çok hızlı bitmesini de sağlıyor açıkçası. Hani bunlar bittikten sonra eğer exp alamazsa dışarıya çok büyük sıkıntı olacak. Mullar çünkü çok hızlı eritiyor mineralleri.
Kesinlikle orada dediğini yapıp şuraya indirse bu kayalar yani kırılana kadar orada mesela birikmiş altı yedi mule'u harcayıp müthiş bir gelir kazanabilir.
Yani şu an dört yedi,
Bu arada Hamdi dördü de atmaya başladı. Gaz olarak da altıncı. beşinci ve altıncı gazlarını da alıyor.
yani şu an aslında oyun tam Hamdilik gidiyor. Çünkü Terran iki base'e kapandı. Hiçbir drop yapmıyor. Push yapmıyor. Timing push yok. Zerg'ü rahat bıraktı şu an. Zerg hani dördüncü base'e falan çıkıyor. Yani daha yeni yeni çıkıyor. Dakika on dört. Çok geç bence.
Ve Hamdi'nin müthiş bir vision'ı var şu anda.
Bakalım ne olacak.
Haritanın yarısından çoğunu görüyor. Hem Creep'ler hem Overlord'lar hem Xel'Naga'lar.
Evet, Trip yani.
Şimdi Ace artık buna bir son vermek için ilerlemeye başladı. Marine Tank Medivac e, desteğiyle. Scanleyerek tüm creep'leri alıyor zerghamdi'ye ait. Fungal, Fungal gelmedi.
Şu an aslında hani Ace'in ordusu da gayet tadında.
Fun
Hani Zerg'am yani şu combat olay direkt Fungal'lara bakacak. İki tarafa da değil. Fungal atabilirse zerghamdi alacak. Atamazsa Ace ezecek yani şu orduyu.
İlerliyor ama Fungal desteğinden e, o orayı tamamlayabilirse Fungal dağıtıp of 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 of, kaç kişi öldü orada ya?
Uf. O yirmi dört var bak, Infestor'a tıkla az, gücü az olana.
Çok kötü oldu hakikaten. Vallahi tıklamaya korkuyorum hakikaten, felaketti.
yirmi dörtte şu an. Tek Fungal'la.
Orada bir e, Reis Infestor tüm şeyi bitirdi. Ama aslında Ace'in split etmesi gerekiyordu.
Wake up.
Gördü çünkü oradaki e, şeyleri, Infestor'ları. Bakalım ne olacak.
Yani split etmese şu tepelere erken çıkarmalıydı o tankları. Yani şu an yaptığını kombattan önce yapmalıydı. Biraz gecikti. Bu arada evet, indirdi şu an e, diğer orbitaline. Mulları attı ki hala mul var.
Of.
Olması lazım. Bakıyorum.
Burada şimdi bakalım bu Infested Terranlar bitirebilecek mi? Ki rahatlıkla tankı aldılar, evet. Marinler çok da e, problem yaratmayacaktır tepede. Buradaki bir tank devam ediyor. Şimdi bir kuşatma oyunu oynamaya çalışıyor Ace Hamdi'ye karşı. Marinleri olabildiğince birbirinden ayrı tutması lazım Fungal riskine karşı. Karşısında
yedi mul daha atabilir şu an, aslında atmıyor. Özellikle naturaldeki expansion'da iki yüz enerji var. Ki şu an income'ı coşmuş olmalı bu kadar şey alınca. Evet, hani şu an dört base'den daha güçlü topluyor gözüküyor.
evet, Hamdi'ye bin mineral fark atıyor şu anda. üç bine iki bin üstünlüğü var.
Ve bakalım bu e, yedi marine'lik drop neler yapacak. Orada iki Sunken ve bir Queen desteğiyle savunma yapıyor Hamdi. Çok da problem yaşamadan, gerçi Queen'i kaybetti ama e, herhangi bir kalıcı hasar görmeden temizlemeyi başardı. Ki Ace dördüncü üssü gördü, creep olduğunu gördü. Bura çok daha savunmasızdı ama tabii para kazanılan yere saldırmak istedi doğal olarak. Gene iki ordu göbekte karşılaştı, karşılaşacak. Ben olabildiğince geniş ekrana vermeye çalışıyorum. Kim hamle yapacak onu da bekliyoruz. Şu anda fırtına önce sessizlik gibi bir durum var. İki tarafta diğerinden hareket bekliyor. Infestor'lar eyvah eyvah.
O görüyor musun şu
Eyvah eyvah eyvah.
kardeş kanı akacak. <laughs>
Hem de ne biçim akacak. Lingler sarıp sarmaladı orada. Tanklar düşüyor, marinler düşüyor. Son tank da orada düşecek. Marinler, geride kalan destek marinleri de gitti. Sadece şuursuz medevekler kaldı. Onları da zaten Infested Terranlar temizledi. Bu destekler için gerçekten çok geç kaldı ve hala fungal enerjisi olan Infestor'lar var. Bu arada bu tank da on sekiz kişi öldürerek kaptan moduna geçmiş. Ee, tabii o kaptan değil bu arada arkadaşlar. Yüzbaşı manasında benim saçmalamam, kusura bakmayın. Kaptan ne ya?
Cap.
Orada <laughs> bodoslama Türkçe'ye çevirince öyle oldu. Captain, evet kaptan olmuş. <laughs> Yüzbaşı olmuş arkadaşlar. Her neyse öldü zaten, çok da önemli değil. Ee, bu sırada dördüncü üssünü de Ace gördüğünüz üzere oturtamıyor. Çünkü orada gömülü bir ling var. Yalnız Supply'da çok müthiş ordu kaybetmesine rağmen geri yakalamayı, yani yakalamasa da otuza kadar indirmeyi başardı. Bir ara elliye çıktı o savaşın sonunda aradaki fark. Dediğin gibi bunu sen Cuma günü de söylemiştin. Bu rampa üzerine konan tanklar inanılmaz baş belası oluyor e, diğer oyuncular için, rakip oyuncular için. Gene bakalım kardeş kanıyla ölen marinler. Tam mutaya niye tercih etmiyor derken, evet yedi muta var bu arada arkadaşlar. Sırf bu klif üzerindeki tankları avlamak için e, savaş alanına girecekler bu arada. Yoksa gayet Infestor Ling oyunuyla şu ana kadar iyi götürüyordu Hamdi. Bir dropship vardı. Ne oldu ona? Hah, burada. Burada duruyor Ace'in dropship'i henüz uslu uslu.
Hamdi'de de dört sayfa link var yani şu an. Şöyle baktım.
Ve iki artı ikileri bitmiş lingler, artı üç yeni başladı ama o da bittiğinde artık çekirge sürüsü olarak herkesi bitirecekler ki şu haliyle bile inanılmaz güçlüler. Evet, o tanklar da düşecek. Gene bu para ne ya diye bağırabilir birazdan hem de arkadaşlar, gördüğünüz üzere. dört K minerali var, bin gazı var. Var oğlu var yani adamda. dört base'i sömürdü doğal olarak.
Evet, destek üniteleri de kaybediyor Ace ki bu çok kötü bir şey. İşte bu e, müthiş de moral bozan bir şey. Savaşa destek olarak gö- gönderdiğiniz ünitelerin bir bir yakalanıp öldürülmesi. dört Marine'le mutalara daldı. Çok akıllıca bir hamle değil. yirmi altı ling daha üretimde. Eyvah. altı Infestor. altı Infestor ilerliyor. Üçüncüsüne doğru Ace'in. Ace
Ay, oraya inen mulları görüyor musun şu an? üç, altı, dokuz, on bir tane mul var.
Of. Of. Gerçekten. Hamdi, biraz insafın varsa yapma.
Ki income'u şu an i- çıldırmıştı tam Ace'in ve yalan olacak o kadar mul.
Evet. dört K iken şimdi hatta direkt income'da bakalım dört K iken ne oluyor?
üçe düş ve G G.
üç buçuk. Evet. Good game geldi arkadaşlar. Şampiyonumuz ee, <laughs> inanılmaz Infestor oyunuyla Zerghamdi oldu ki Ace gibi favori çok çok iyi bir Terran oyuncusunu aldı. Gerçek gerçekten bu arada Best of three ben hemen şampiyon ilan ettim ama Best of three'ydi değil mi abi? Sonra bir arıza çıkmasın.
Evet evet evet.
Tamam, evet arkadaşlar. Şampiyonumuz, en çılgın çekirgemiz de diyebiliriz kendisine. Zerghamdi oldu. Finalde Ace'i iki oyun sonunda yenmeyi başardı ve e, E S L E S L Türkiye'nin düzenlediği, StarCraft Türkiye'nin yayınını üstlendiği Asus Çılgın Çekirgeler turnuvasını kazanmayı başardı.